Türkiye'nin tek dört K Galatasaray maç vlogu yayınlayan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Okan Sava. Öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum. Trabzonspor maçı vloguna ki şuraya koyacağım. Halen izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok güzel beğeniler, çok güzel yorumlar geldi. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu kanal benim kanalım değil, bizim kanalımız aslında. Sizin desteklerinizle bu kanal büyüyecek ve bir noktaya gelecek. O yüzden benim için çok önemli. Kanalıma halen abone olmadıysanız şu an abone olur ve bu videoya beğeni atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bunun haricinde hemen şu alt tarafta da Instagram adresim var. Burada da maçla ilgili farklı anları, farklı anıları paylaşıyorum. Oradan hem bana daha kolay e, ulaşabilirsiniz hem de farklı enstantaneler görebilirsiniz vlogtakilerden haricinde. Bunları izlemek için beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki de Molde maçına gidiyoruz. Amacımız bizim çok belli. Türk olmayan takımları yenmek. Molde'yi yenip kendimizi Şampiyonlar Ligi grubuna atıyoruz. Ondan sonra da bekliyoruz rakiplerimizi. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan sizi Rams Park'a muhteşem atmosferiyle baş başa bırakıyorum. Zaferle ayrılalım. Kendimizi Şampiyonlar Ligi gruplarına atalım. Bu videoyu da keyifle izleyip beğenmeyi unutmayalım. İlk on birler açıklandı. Okan Hoca Kerem Demirbay'ı tercih etmiş. O biraz benim için soru işareti. Micho'yu maç öncesi sattık. Tete tercihi güzel. Merkezden çok güzel deliniyor Molde. Buradan galibiyetle alıyoruz. Kendimizi Şampiyonlar Ligi gruplarına atıyoruz. Muhteşem bir atmosfer var statta. Herkes erkenden yerini aldı. Buradan bugün zaferle ayrılıyoruz. Hepimiz keyifle Şampiyonlar Ligi gruplarındayız. Dört bir yanı şarkılarla, istersen eğlenelim davullarla, zurnalarla. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Takımlar sahaya çıkmak üzere. Birazdan Şampiyonlar Ligi müziğini de burada dinleyeceğiz. Finale kadar dinleyelim. Her maçta dinleyelim, burada yerimizdeyiz. Takımlar çıkmak üzere, hemen göstereyim.
Özledik be, özledik. Özledik be, özledik. Özledik bu müziği. Son olmasın. Son olmasın. We are the best, we are the best. Galatasaray. Maç öncesi bekliyor kral. Avını bekleyen aslan gibi suyunu da içti. Kale arkasına gidiyorlar. Daha ilk dakikadan iki tane basit top kaybı. Biri Muslera'nın basit hatası, biri Kerem'in çok basit hatası. Daha dakika birden iki tane gol yiyecek. Yani bu taraftara bu baskı çok, çok hatalı başladılar yani. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Artık kendine gelmesi artık takım. Yine şampiyon olalım. Güzel, güzel. Hadi. Penaltı mı? Bravo be. Abi çok erken penaltı, çok iyi oldu. Hadi Şampiyonlar Ligi var sonunda, haydi. Nabız yüz seksen, haydi be oğlum be. Haydi aslanım be. Yık burayı be. Ya daha vardan mı izliyorsun hoca ya? Ya yuh! Yuh! Ya konsantrasyon bozuldu ya.
Hadi be oğlum be. Basit top kayıplarıyla başladık. Muhteşem, çok güzel bir penaltıyla Icardi'nin golüyle öne geçtik. Abi bizim yerimiz Şampiyonlar Ligi. Yangın yeri, buralar sayende, yok şikayet, geldi saraya, aşkın olayım. Abi topu vermeyin, topu vermeden biter bu iş. Ben dediğim anda ama. Haydi be! Aferin be! Abdülkerim adamsın be! Abi tam kuzeyli takımı bir sıfır iki sıfır fark etmiyor. Aynı oynuyorlar, yine geliyorlar ya. Varın umudu şanlı Galatasaray. Sen şampiyon ol, inlesin yürükle zaferinle şanlı Galatasaray. Bravo be! Çok kötü. Abi sadece basit top kaybı. Çok basit top kaybediyoruz ya. İnanılmaz yani. Kaybettiğimiz her top pozisyon ya. İki saniye pas yapsak gol atacağız zaten ya. Kerem Demirbay da çok kötü başladı yani.
Abi bir gol daha tur gelecek yani. Nereye gerek var? Oyun bir beş dakikadır durdu. İki Moldeli çarpıştı. Icardi sapasağlam bizim için önemli olanı. Yani topa biraz sakin olsak, topa hakim olsak abi çok rahat götüreceğiz. Şu an zaten skor avantajımız var. üç gol yememiz lazım. Bir sakin kalıp ikiyi alıp artık ondan sonra istedikleri kadar Molde topla oynayabilir. Biz buradan bugün Şampiyonlar Ligi grubuna gidiyoruz ama oyuncuların biraz sakin olması lazım. Özellikle Kerem Demirbay bayağı kötü başladı. İki kere çok tehlikeli pozisyon yedirtti bize. Abi Icardi bak hala belini tutuyor, dizini tutuyor. Şerefsiz Moldeliler bunu sakatlarsa var ya ömrü billah affetmem bu takımı. Bak. Ya Icardi yapma canını yiyeyim ya. Abi inanılmaz bir fizik üstünlükleri var yani. Topu vermemek en güzeli. Televizyondan muhtemelen sıkıcı görünüyor ama buradan sonra Şampiyonlar Ligi grupları var. Topu vermeyip saatlerce oynayabiliriz bence. Hiç sıkıntı yok. Çünkü topu her aldıklarında pozisyon. İkili mücadeleleri de kazanıyorlar. Bu turu böyle bitirmemiz lazım. Bu çok önemli bizim için. İlk yarı güzel geçti bizim için. Neden güzel geçti? Aslında televizyonda muhtemelen çok sıkıcı ama istediğimiz skor bu bizim için. Tribünde çok ufak top kayıplarında A O sesleri çıkıyor ama e, onun nedeni Molde'nin her kaptığı topta bizim kalemize gol pozisyonu olarak dönmesi. Dolayısıyla biz pas yapalım, topu vermeyelim. Zaten ne zaman top kaybı yapsa gol pozisyonu olarak döndü kalemize. Bu maçı böyle bitirelim. Ondan sonra kendimizi Şampiyonlar Ligi gruplarına attıktan sonra yolumuza bakalım. Ben böyle bitmesini bekliyorum ikinci yarı. Onlar bir hata yaparsa açılmıyorlar da, basmıyorlar da. Risk de almıyorlar hala. Hani son yirmi dakika belki alacaklardır ama bir gol daha atarsak ikinci yarı direkt maçı bitiririz aslında. Molde'nin umutlarını da söndürürüz. Amacımız bu. İkinci yarı kendimizi Şampiyonlar Ligi gruplarına atıyoruz. O sesi daha bu statta en az üç yoksa finale kadar daha çok kere dinlemek istiyoruz. Icardi geldi abi, sakat değil. Aynı ciddiyetle oynayalım ikinci yarıda. Hiç hata yapmadan top bizde kalsın abi. Sabaha kadar kendi sahamızda pas yapabiliriz. Basmaya da bilirler. Aynı ciddiyetle oynayalım, bitirelim, gidelim Avrupa'ya artık. Yok hoca yok. Yakın mesafeden geldi eline ya. Bir metreden top geldi, hemen penaltı diyorlar ya. Korku filmi gibi bir ikinci yarıya başladık. Bu ne, ayaklar falan titredi benim. Fiziksel olarak bizi üç dakikadır dövdüler. Hiçbir türlü topa çıkamıyoruz. Bastıklarını alıyorlar. Kalemize de pozisyon oluyor. Haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Tam şu an ihtiyaçları var abi bize. Şu beş on dakikayı atlatmamız lazım.
Atom karınca be. Bizim için Molde gol. Hadi be. Hadi be, hadi be. Hadi hadi düştüler, hadi gol zamanı. Lay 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 lay. Saldır Galatasaray. Yuuu. Bas topa bas. Bas, basit kaybetme abi. Basit verme. Aferin. Saldır Galatasaray. Hadi be aslanım hadi. Vur. İkinci yarı biz de maça girdik. Islığa bak. Islık inanılmaz. Dakika daha elli altı abi, bir golle atmamız lazım bitirmek için. Ver Icardi'ye. Ya Kerem o nasıl pas? Ya nasıl önüne kötü veriyorsun ya? İkinci yarı Mertens, Kerem Demirbay. Yani doğru, ben sadece Torreira'yı görüyorum. Televizyonda da böyledir muhtemelen. Yani Kaan Ayhan'ı mı alıyor hoca? Bir değişiklik şart. Tamam Molde'de zorlamıyor ama iyi değiller, eksik oynuyoruz. Oy. Yuu.
Hiçbir şey oynamayan rakibe. elli kere söyledim. Çıkarken basit top kaybı. Kerem oynamıyor hoca. İkinci yarı Kerem Demirbay yok dedi. Kerem de kötü, Demirbay da kötü. Çıkarken öyle bir top. Skor şimdi bir bir. Daha da yaklaşık yirmi dört dakika var. Yani tehlike de arz etmiyorlar ama kendi kendimize gol yedik resmen. Abi kesinlikle bizden iyi takım değiller. Ama nabızlar yüz seksen yani şu an. Biliyorum burada olup da nabız yüz seksen, o ayaklar titriyor yani. Ayakta zor duruyorum. Dakikada yetmiş beş, on beş dakika daha dayanmamız lazım. Çok uzamayacak ikinci yarı. Çok durmadı. Ama böyle bitsin yani. Biz bu grupları hak ediyoruz. Oy! Ay senin ellerine kurban olayım ya. Sen çok büyük kalecisin ya hakikaten. Ya bu nasıl boşluk ya? Offside yok mu hocam? Yan hakem sana da yok amına koyayım. Kim bu? Kim bu? Ulan ilk kez lehimize var çalıştı be. Abi kalbimiz bir durdu, bir gittik geldik. yedi dakika kaldı. yedi dakika daha direnmemiz lazım. Çok direnecek bir şey de yok. Basit top kaybetmeyelim. Bitecek maç zaten ya. Yoo! Abi sakin be. Oo, hadi be, hadi be oğlum be.
Vallahi hakikaten orta saha şu takıma ya.
Yine giren oyuncumuz yirmi iki numara Berkan Kutlu.
Çocuk oyuncağı gibi. Hadi Berkan abi. iki üç dakika be. Abi en fazla dört dakika be. Hadi be.
Karşılaşmanın sonuna eklenen süre en az sekiz dakika.
Yuh! Ne oldu sekiz hoca ya? Yuh! Ya dışarı gitsin ya gol olsun abi. İki ihtimal haydi. Bildim ama ya dışarı gitsin ya gol olsun dedim. Gol oldu abi. <laughs> O da olur, o da olur. Lay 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 lay. Bizim orada da oynuyoruz. Hey! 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 Angelino! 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 Yerine sevemem. Boğazım yapayalnız tükensin yıllarım ama.
Bravo! Baba! Baba! Abi kesinlikle kolay olmadı. Çok uğraştık. Gerçekten zor bir rakipti. Fiziksel olarak çok çok üstün. Yani ligde bir daha böyle bir takımla hiç karşılaşmayacağız. Ama günün sonunda ait olduğumuz yerdeyiz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Cuma günü kurayı bekliyoruz. Artık kim gelse zaten burası Devler Ligi. Kendimiz buradayız. Burada sonuna kadar mücadele edeceğiz. Gittiği yere kadar eksiklerimiz de tamamlanacak. Bir orta saha daha lazım. Eksikleri yine konuşuruz önümüzdeki maçlarda. Ama Şampiyonlar Ligi hatırına bu videoya bin dokuz yüz beş beğeni ve abone sayımda bin dokuz yüz beş yapalım artık. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki maçlarda görüşürüz. Biz Avrupa takımıyız. We are the best Galatasaray.